Merhaba arkadaşlar, az önce çok kötü bir şey olduğunu gördüm. Klan Kalesi'ne baktığımızda Supercell bize telif attı diyor. Clash of Clans kanalları kapandı diyor. Cem abinin Klan Kalesi kanalı bu da abone değilmişim. Yeni bir kanal açtı Klan Kalesi 2 diye. Android'in de kanalı teliflenmiş. O da yeni kanal açmış. Ama linkini ben bulamadım. Çok kötü gerçekten telif atanlar yani. Neyse, telif nasıl engelleyeceğimizi de bilmiyoruz. Engellemeyi bilseydik engellerdik. Kim telif attı da onu da bilmiyor. Kimin attığını öğrenirsem bari ona bari atayım dedim. Nasıl yapılır? Neyse arkadaşlar. Clash of Clans'ın videosunu çekiyorlar yani. Oyunu tanıtıyorlar. Onlar yani bana atıyor yani kanallarına. Yani çok saçma. Neyse, Android için kötü oldu. Bu Klan Kalesi için de kötü oldu. Bir daha bir yok. Yeni duyduğum bir kanal var. Yeşil Yol. Yeşil Yol diye bir kanal da gelmiş. Telif diyorlar. Yeşil Yol'u ilk defa duyuyorum ben. Bu da Clash of Clans kanalı. Bunun kanalı mı direkt banlandı? Yeşil Yol kanalı kapandı gördüğünüz gibi. Güvence Heft. Güvence Heft kanalı bu Yeşil Yol oluyor. Aynen. Yeşil Yol kanalı da artık bu da banlandı. İlk defa duyuyorum. Evet, 9 Nisan'da Android'in biteceğini duydum. Ama Güvence işte Yeşil Yol bir de Klan Kalesi'nin ne zaman kalkacağını bilmiyorum. Bu kötü bir olay gerçekten, bize de olmasını istemeyiz. Yepyeni bölümlerde görüşmek üzere.